Evet, genel sağlık tanımını yaptıktan sonra bu sağlığın içerisindeki beslenme nedir dersek anne sütüyle başlayan bu macera dedim ben. Ee, benim de şu an iki aylık bir çocuğum var. Demin maceranın tam ortasındaydım, böyle emzirip hadi ben yayına giriyorum deyip e, aman bir şey olmasın diye. Onun için anne sütü e, biz dünyaya gelip e, çığlık çığlığa bağırdığımızda bir şekilde bizi susturan yegane şey. Beslenmek daha hayata ilk adımı attığımızda bizim için gerekli bir durum. Onun için e, anne sütü çok kıymetli, içeriği çok yoğun, çok e, kaliteli bir besin örüntüsüne sahip, besin öğesi örüntüsüne sahip bir şey, e, ürün. Ve biz bunu büyüdükçe, yetişkin hale geldikçe e, bir şekilde o örüntüye uygun e, beslenmeyi sürdürüyor olmamız lazım. Sağlığı korumak, yaşam kalitesini yükseltmek, vücudun gereksinimi olan besin öğelerini almak adına bilinçli yapılması gereken bir eylemdir diyoruz. Eğer canımızın istediklerini yemeye devam etseydik, bir şekilde buna karın doyurmak diyebiliriz. Canımız istedi çikolata yiyelim, canımız istedi makarna yiyelim. Tabii ki onları da yiyebiliriz, ayrı konu ama bir şekilde beslenme konusunda daha bilinçli olmak gerekiyor.